Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada tarot falı baktırmak. Rüya sahibi geleceği ile ilgili konularda kaygılı bir haldedir ve bunun için çıkış kapıları aramaktadır. Bu çıkış kapılarını ararken de kimi insanlardan akıl almaktadır ancak akıl aldığı kişiler doğru kişiler değildir ve sonucunda yanlış yönlendirmeler söz konusu olacaktır. Hatta kandırılmaya kadar gidecek bu yönlendirmeler, rüya sahibinin fazla saf olması ile ilgilidir şeklinde yorumlanır. Bir başka rüya yorumcusuna göre ise, bu rüyayı gören kişinin hayatına çok fazla müdahale eden kişilerin varlığına işaret eder.